18 Eylül Perşembe. İlçemizde yaşanan son gelişmeler. 20. Uluslararası Geleneksel El Sanatları Festivali'nde Penat Türk Sanat Müziği Koro Şefi Pelin Sezgin, dün akşam sahil meydanında sahne alarak izleyicilere keyifli bir akşam yaşattı. Zabıta ekipleri okul önlerinde trafiği düzenliyor, yaya geçitlerinde destek oluyor ve öğrencilerimizin yolunu güvenli hale getiriyor. Pendik'te 19 Eylül Gaziler Günü kapsamında Vatan ve Gazilik konulu bir seminer düzenlenecek. Seminer 19 Eylül Cuma günü saat 12'de Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilecek. 22-28 Eylül tarihleri arasında Güzelyalı Sosyal Tesisleri yanında yer alan Su Sporları Merkezi'nde yapılacak etkinlikte 18 yaş ve üzeri Pendik'te ikamet eden vatandaşlar ücretsiz olarak tekli ve çiftli kano seanslarına katılabilecek. Haber detaylarına Pendik Gazetesi web sitemizden ve sosyal medya adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Yarın yeniden görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.